Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadına doyamayacağınız hingel tarifiyle geldim. Eğer beğenirseniz likelayıp yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. beş bardak unun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip çok sert bir hamur elde edeceğiz. Yalnız hamurumuzun oldukça sert olması gerekiyor. Bezelere ayıracağız. En az yarım saat dinlenmesi gerekiyor. dört beş büyük patatesi haşlıyoruz. Bir büyük soğanı doğrayıp yarım çay bardağı sıvı yağla kavuruyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, istediğimiz kadar tuz atıyoruz. Birkaç dal maydanoz ve dereotunu doğrayıp karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Haşladığımız patatesleri soyuyoruz ve eziyoruz. Ezdiğimiz patateslerin içerisine kavurduğumuz soğanları koyup karıştırıyoruz. Sosu için ben büyük bir kase yoğurt kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanın. İnce kıyılmış dereotu, bir diş sarımsak rendesi, tuz ilave edip karıştırın. Diğer sos için dört beş kaşık domates salçası, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, bir diş sarımsak rendesi, ince kıyılmış dereotu, bir yemek kaşığı zeytinyağı katıp karıştırıyoruz. Ve, e, yarım su bardağı da sıcak su katıp karıştırıyoruz. Hamurumuzu açıyoruz. Bir kapak yardımıyla daireler kesiyoruz. Kenarından çıkan parçaları tekrar toplayıp poşete koyuyoruz. Yeniden açacağız onları. Dairelerin içerisine patatesimizden bolca koyup sümbül şeklinde kapatıyoruz. Kaynayan tuzlu suyun içerisine atıyoruz. Suyun yüzüne çıkınca pişmiş demektir. Artık tabağımıza alıp servis yapabiliriz. Afiyet olsun.